Selamun aleyküm gönül dostlarım. Hayırlı günlerimiz olsun. Güzel haberler alacağımız gün olsun. Aslında her gün olsun. Şimdi burada çok güzel bir gelinim var. Tam böyle kandile bir gün kala, nişan mı bugün? Nişanında tesettüre girdi. Biz böyle olayları çok yaşıyoruz. Rabbim bütün gelinlerimizi, bütün gençlerimizi hayırlı, saliha, salih evlatlardan eylesin inşallah. Annem hemen bir duygularımızı alalım. Evet, hadi. Bugün özellikle mi seçtin?
<laughs> Evet.
Harikasın.
Aynen.
Rabbim tesettürünü daim eylesin.
Amin.
Bak Müslüman gibi kapanmayalım. Tamam mı? Müslüman gibi kapanalım. Ne diyeceksin? Heyecanlı mısın?
Heyecanlı.
<laughs> Ay Rabbim seni nazarlardan korusun. Az önce telefonda konuştuğum nesi oluyordu?
Ablası.
Ablası. Bir de ablasıyla da bir hasret giderdik. Bir kandilleştik kandil öncesi. Ya bugün de kandil sayılır.
Kandiliniz mübarek olsun.
Amin cümlemizin inşallah.